Pencerenin kenarında oturmuş, ee, sıkışık ve birikik bir hayatı yaşıyorum. Kalanlar, gidenler, kalanın memnuniyetsizliği, gidenin garip bir elvedası, mızmızlanmalar. Hayır, benim acım, ağrım daha fazla. Benim hayatın yükü bende çok fazla. Bu hayatın yükünü çekemiyorum. Senin yaşadığın ne ki? Bunlarla geçiyor zaman. Bunlarla geçiyor zaman ama zaman öyle hoyrat geçiyor ki. Kime ne dese hayat, kekeme oluyor dili. Farkında değil. iki bin on yedide ocağında demişim ki, talihsiz hayatımın geç kalınmış mal yongasından daha az ömürlüyüm. Gençliğimin vefatı üzerinden uzun zaman geçti. Şimdilerde kalan ömrümün sular seller götüren gözyaşlarıyım. Yalnız bırakılışıma içiyorum gece vakti. Hı? Kırık dökük bahçemin mide bulantısı ve çalkantısındayım. İçi batsın dediklerim hep içime batıyor şimdilerde. Az kaldı. Tek kelimelik vedama çok az kaldı. Vesselam. Bunu yazmak da, kendi içinde yaşamak da kolay değil, hoyratça çıkıyor insanın ağzından ama bu o demek değil. İlginç. Anlamlı yaşayalım hayatı. Anlam katarak ya da susarak bir şeyler de diyebiliriz.